Peki hocam, ahir zamandan bahsediyorsunuz.
Evet.
Son dönemlerde e, Mehdi'den bahsediyorsunuz.
Evet.
Daha çok size sorulan sorular içerisinde e, Mehdi kimdir, gelecek mi, gelmeyecek mi, Hazreti İsa'nın tartışması olur. E, biz sizin kendi dilinizden bir ahir zamandan bahsedelim. Gerçekten ahir zamanı mı yaşıyoruz? Emareleri, belirtileri nelerdir? Biraz da Mehdi konusuna değinseniz izleyicilerimiz için.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahir zamanı bize e, avucunun içi gibi adeta tarif etmiştir. Çok detaylı tarif etmiştir. O mübarek peygamberimizin söylediklerinin tamamı mucizesi olarak e, alenen ve açıkça çıkmıştır. Yani e, teknik düzgünlükte artık adeta çıkmıştır. Mesela ahir zamanda olacak olayları belirtiyor. Mesela Fırat'ın suyunun kesilmesi. Fırat'ın suyunun kesilmesi çok çok zor bir şeydir. Çok güçlü bir nehirdir Fırat.
Evet.
O, o devirde insanın aklına gel, gelmez o. Yani böyle barajla kesileceği e, ve hakikaten havzasının kuruyacağı ve Fırat'ın suyu kesildi diye gazetelerde haber çıkacağı, değil mi?
Evet.
Kimsenin aklına gelmez.
Evet.
Ama bu oldu. E, mesela Mehdi devrinde diyor Peygamber Efendimiz, Ramazan ayında on beş gün arayla ay ve güneş tutulması olacak. Yani bu çok teknik bir e, kesinlik. Yani on altı on yedi gün değil, on beş gün. Ve Ramazan ayı. Yani bu çok müthiş bir şey. Ve o devirde Mehdi'nin çıkacağı yıl bu olacak diyor yıllarda. E, aynısıyla oluyor. Said Nursi Hazretleri'nin verdiği tarihlerin aynısını oluyor ve iki kere üst üste on beş gün arayla Ramazan ayında ay ve güneş tutulması oldu. Mesela Afganistan işgal edilecek diyor. İşgal edildi. Irak ve İran arasında savaş olacak diyor Peygamber Efendimiz. O da oldu. Irak'ın işgal edileceğini ve yabancı orduların geleceğini ve bunların birçok sancakla orada saldıracaklarını söylüyor. Bu da oldu. Buna benzer yüze yakın alamet var. Ve hepsi oldu. Ve bu, bu devirde oldu. E bunu görmemek için ama olmak lazım artık. Yani inanılır gibi değil yani. Açık alenen bir ahir zaman yaşadığımız görülüyor.